Home.
Ya artist biraz abartıyor bu arada ya.
Evet evet bu biraz rol yapıyor.
That's our
Gel sana bizim eski Murinuslardan verelim.
boat.
All right.
Get these lionfish.
Arkadaşlar niye adama sövüyorsunuz? Adamın içeriği bu ya. Bak aç aç izleyelim diyorsunuz. Adamın mal diyorsunuz amına koyayım. Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
They'll be in shallower water now. With the ultimate, with no natural predators beside humans, the lionfish has become
Direkt ısırılmaya geliyorum. Bak aynen böyle daldım abi. Ulan sağa bakıyorum aslan balığı, sola bakıyorum aslan balığı. Tribe girdim ya.
positioned just off of a shallow reef. We began to explore the craggy rocks. The slow-moving lionfish is very distinct with its feathery-looking fins and calm disposition. As long as we spotted one, catching it
Şu balıkların tanesi yüz dolardı ya.
should be no problem. In total, we searched for about thirty minutes. It didn't take long at all, because soon enough, we had a lionfish in our sights.
Dramatik müzik.
Okay, we got one. Right below us.
Came back out. I see it.
Yep.
It came back out for the coral. It's just floating there.
All right, let's try to get it.
This was my moment. Time to net the invader.
E, abi bu biraz chatte normalleşti ya. Pakistan videosunda gelene geçene sövüyorlardı. Düzene soku- sokulması gerekiyor. Ha, <laughs> düzene sokulması gerekiyor aslında sandım. <clears throat> Modlar bak size eleştiri geldi ha. Şş.
I held my breath and kicked hard. Closing in on the fish, I scooped
Diyor ki yani böyle her şeyi otobaka küfür edenleri timeoutlayın diyor yani. Bir daha yapıyorsa da banlayın diyor. A F K'daydım. Arkadaşlar biraz böyle izlerken harbiden sakin olmayı bilmeniz lazım. Yani bakın siz bizi izliyorsunuz. Ben sürekli işte o sabah verdiğim röportajda da bunu anlattım. Kendim sürekli yayınlarda anlatıyorum. Yani beni aktif izleyen bir insanın şu hareketi, şu davranışı yapmaması gerekiyor. Yani biliyorum üzerinde çok durmayarak yazıyorsunuz ama sürekli birilerine karşı bir isyan, sürekli birilerine karşı bir laf söyleme, kötü söz iletme gibi.
Linç kültürü harbiden ya.
Bir, bir, yani bak biz öyle insanlar değiliz. Bizim chatimiz de öyle değil. Lütfen. Yani siz buna hakim olmalısınız oğlum. Ben iki yıldır götümü yırtıyorum. Linç kültürü kötü bir şeydir. Linçlemek kötü bir şeydir. Ee, sevgisizlikle büyüyen insanlar da olur. İşte adamın başka hiçbir vasfı olmadığı için başkalarına saldırmaya yönelik haberi. Siz kendinizi böyle bir kümenin içine yerleştirmeyin. Rica ediyorum. Salın ya. Yani birine mal demek yerine abi bu adam biraz fazla mı abartıyor acaba yoksa gerçekten acı çekiyor mu diye sormak doğru olan.
Rica ediyorum ya, bari siz yapmayın yani. üç senedir dilimde tüy bitti lan. Anlat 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 anlat. Tamam bizim ortam öyle değil ama aralarda görüyorum böyle. Diğerlerinin gazına da geliyorlar. Yapmayın ya. Bir salın. Sakin sakin. Çok bir bok olduğu için söylemiyorum. Hani moderatörler de banlamak istemiyor. Çünkü aslında o da aynı şeyi düşünüyor belki on ama bunu çok dile getirmenin lüzumu yok ki. Abone olmakla ilgisi yok. Bak bir aboneyiz bir de beyler. Siz abone olarak bir ayrıcalığınız yok. Diğerlerinden üstünlüğünüz yok. Siz sadece abone olabilen veya hediyeyle gelmiş veya kendiniz olup destek olup yazabilen tayfasınız. Yani sizin ee, pleblere laf atıp mesela X bir plebe ya da plebe demeyelim. Pleblerin hepsi çok güzel de toksiklerine söylüyorum. Toksiklere laf atıp toksiklerin yaptığı şeyi yaparsanız üstü kapalı bir şekilde o zaman bu ne çelişki oluyor. Anlatabildim mi? Yapmayın.
forward.
Bakayım bu öldürür öldürür dediniz ki öldürmediğini öğrendik, okuduk.
And after a little finesse of the net, I made the catch.
Bakalım ne kadar acı çekiyor.
I did it! I caught a
Ta açın pleb chat'i bir sevinsin chat.
lionfish. Making sure to keep the spines away from myself and the crew, I swam toward
Biz adam değil miyiz abi? Lan ne alakası var?
the surface.
Got him. Here you have it. What a beauty.
Wow, he's making a run for it. Look at some of the anatomy of this fish.
Geçiyorum burayı. Asıl şeyi de izlettireceğim.
Wow.
Bakayım ne yaşayacak.
First of all, those dorsal spines that you see running along the top ridge of the fish, all thirteen of those are laced with venom. The venom on these spines is actually in grooves that run along the side of the spines. And you can see those fleshy things hanging off the side, right?
Yeah, what is that?
See that? These are actually sheaths that the spines are in. So when the fish gets agitated, those spines come through the fleshy sheaths and then the venom is exposed. So whatever gets, you know, spined onto there has the venom go into its system.
So those sheaths actually help put venom on the spines too, right?
They do. It kind of lubricates it with venom, and then when the spine goes into your hand, well, that's how the venom enters your body. Now, there are a couple different methods that I could use to go about being
Bu arada karizma balık ha. Güzel balık.
Harbiden evet, çok tatlı duruyor.
Yeah, let's. <laughs> How are you gonna do this?
spined here.
This seems really precarious to me.
Well, the most dangerous thing, and the thing that would be really unintelligent, would be to actually put my hands in like this and try to pick up the fish from the side. The ventral spines are shorter and thicker, and they will actually put more venom into me than I care to have put into my body today. The dorsal spines also will inflict a lot of venom, but I want to replicate what oftentimes happens to divers when they run
Yani aslında üzerine bir baskı uygulamadığın takdirde herhangi bir şekilde zehri almıyorsun.
into these fish, which is getting spined by the dorsal ridge.
Ya onun strike yapması, hızlı hareket edip dikeninin ele girmesi gerekiyor ya da bir yerine.
So I'm going to pick the fish up by its jaw. It's not gonna hurt it in any way whatsoever. That dorsal ridge of spines is gonna fan up like that 'cause it's gonna feel threatened. It's out of the water. And I am going to whack my hand down on top of those spines, and venom is going to go into my skin.
Ooh.
<sighs>
Well, you've gone through some stings and some bites.
Amına kodumun hayatı.
How are you feeling about this particular experiment, if you will?
Bir tokatlayayım seni.
Well, this will be my first marine stinging. Technically, it's not a sting, it's a stabbing or a barbing or a spiking. Um, and I'm a little nervous because I don't know how my body will react to marine life venom. Um, we do have an epinephrine pen with us, as always. We're also back here in civilization, so if anything goes extremely wrong, if my body were to go into anaphylactic shock, we do have local medical experts on call, ready to receive me if something bad happens.
And you're you're good to go with this.
No, I'm sweating. <laughs> I'm
Neden yapıyor bunu demiş biri. Oğlum adamın içeriği bu. Böyle ne kadar abuk subuk zehirli hayvan varsa arısından tut bilmem nesine her şeyi ısıttırıyor da sokturuyor kendini. İçeriği bu adamın.
nervous.
Bir de içeriği geç abi bunu.
My heart is racing.
Adam bundan demek ki keyif alıyor yani bunu. Keyif almadan başka bir insan yapamaz.
Ya e, yani tamam işte ya herifin fantezisi bu yani bir noktada da onu sunuyor sana. Sen de deli gibi izliyorsun çünkü nasıl bir reaksiyon vereceğini bilmiyorsun ki. Enteresan bir şey çünkü.
Bir de bilmeyen adam öğretiyor abi. Az önce chatte iki yüz kişi öldürür yazdı.
E, öldürür dedi öldürür dedi.
Al.
E, İşte öldür, öldürmediğini buradan alıyor. Karınca çiftliğimin şey versiyonunu düşün yani. Daha fantastik versiyonunu düşün.
You can see the fish is completely calm right now, just they're resting on the on the bottom of the...
Bak bak bak. Hop.
Oh, oh.
Ooh,
<laughs> That's how
Ah.
<laughs> that's that scared me.
you get it.
He flicked his tail at me.
There's there's water all over your hat. <laughs>
<laughs> Yeah, how that make you jump? Well, I thought I was gonna get it from the uh, the ventral spines. There are three large spines on the back that they'll flick your tail and get you with. Um, he didn't get me there, which is good, but um, I think we're getting close. Ooh, okay, we are just
Bunu şeyde ağzına sıçılıyordu hatırladınız mı? Arı. Adam, adam
Ee, Wolf miydi?
Ha.
bütün yüzünü arı sokuyordu. Yüzü gözü değişiyordu.
Aa.
Bir garip bir şey olmuştu buna.
Bir de dev gibi bir tane arıya sokturmuyor muydu böyle
literally a couple minutes
Ha bir de o wasp mıydı?
zehirli?
Neydi o iğrenç bir şey?
away from being stung by the lionfish.
Tarantula Hawk, Tarantula Hawk.
Tarantula hawk.
Ah, you guys know I get nervous right before I do these things. <laughs> Oh, those are some big spines.
Ben gerildim ya.
I've never been spined by a marine creature before.
Başım ağrıdı.
Daha önce bir deniz yaratığı tarafından hiç bükülmemiştim.
I have no idea how my body's gonna react to this venom, which makes me even
Bu arada helal olsun, ben yapamazdım bunu.
Göt ister.
more nervous.
Açarım bir ucundan gösteririm. Hatırlatırım size.
It is time.
GoPro is officially rolling. Okay, now I'm gonna pick the fish up from the front of its jaw, and then I'm going to drop my hand on top of the spikes. Now, I may be spined in the process of getting it out of there. If that happens, I'm just gonna run with the scene, okay? Depending on how bad it is, okay?
Okay.
I don't know what's gonna happen. I'm actually gonna use the wooden spoon to turn it around. I wanna hold it with my left hand. I'm actually gonna position it Look at
Görüyor musun nasıl hemen defansa geçiyor?
that. Look at how it's turning the spines into the spoon. Can you see that?
Yeah, it's like instinctively like positioning the spines to attack its uh, predator.
It sure is. Okay, I'm gonna try to get it by the mouth. You ready?
Yep. Ooh, careful.
Art diye ısırıyormuş elini.
Careful.
Oğlum bak o teper o ya.
Okay, I've got it.
You have the mouth?
Got it by the mouth. There we go. There it is.
Oh my goodness. We're here at the moment.
Look at the display of those spines. Wow. Okay. Now I'm gonna drop my hand down on top of those. You got a decent shot?
İyi gerilim vermişler ha.
Yeah, can you uh, position the fish a little more at me?
Evet evet.
Yep, let me kind of hold it out like that so you can see it.
Oh wow. I cannot believe you're about to do this. Oh, buddy.
I'm Coyote Peterson, and I'm about to enter the spike zone with the lionfish.
With the lionfish.
One,
Two.
two, here we go. Three. Ah!
Ay!
Ay.
O kadar sopuna ne gerek vardı?
You all right?
Oğlum zehri enjekte ettiriyor. Bekliyor biraz işte.
Did he get you?
Ay.
Oh, yeah.
Aslında hiçbir şey olmamış değil mi? Verememiş zehri hayvan. Bu artist yapıyor.
Tell me what you're feeling right now. What's it feel like?
Ah!
Does it hurt?
Oh, pinpricks.
<laughs> Is it hurt? Yok ama.
Yep.
Oha bayağı takmış lan.
Aa!
Koktu ya yarıya kadar.
Benim niye midem bulandı ya?
O ses Mert'ten mi çıktı?
It's actually really not that bad. But it is,
Benden çıktı.
Ha.
keep in mind, a neurotoxin. It's gonna take a couple minutes for this to set in. It's not instantaneous like a wasp, tarantula hawk, or even the bullet ant.
Aa, kurşun karıncada da anası ağlıyordu.
You see where the spines went in? There, there.
Boyayı dökmeyin kardeşim.
Hold on a second.
Oğlum boya boya.
Ooh.
Boya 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 boya.
Ooh.
The fish is okay.
Fish looks good. That's what you get, he says, for picking me up.
Renklendirme yapmışlar burayı soktu diye.
Ah.
Boya boya boya.
Oh, wow. Yeah, oh, negative of Gila monster.
Gila monster. Yep.
Oh, man. Oh, man. All right, I'm gonna take this thing off of my, this is actually,
Ya bu arada bu vahşet değil yani. Bu test ediyor yani. Ama ben gene de geçeyim.
Deney bu.
<laughs> Yeter amına koyayım.
uh,
Sil lan şu kanı.
ah!
Ha sildi.
I felt the spikes go in
Çivilerin içeri girdiğini hissettim.
and thought to myself, oh, that's kind of like a
Oh.
Ah.
pinprick. That's not that bad.
How long will this last?
Oh, it's gonna last until I get my hand in some hot water.
Yok yok bundan bir şey olmaz ya, ne olacak?
Not boiling hot. I want as hot as I can stand because that heat will actually break down the proteins in the venom and it should dissipate. But oh wow, okay, it's getting worse, guys. It's getting worse and I'm getting dizzy.
Ne oldu?
Çok kötü abi, beni kıçkırık Dragonya ısırmıştı. Dragonya elim batmıştı anasını satayım. Taşak gibi şişti baş parmağım ya.
Yeah, I think uh, we should probably wrap this up. Get you inside.
Okay, okay. No, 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 no.
İşi oğlum, işi işi.
Gotta get an outro. Okay.
Ya oğlum bize atraksiyon yapmayın ya, kes kes falan.
Probably wrap this up. Get you inside.
Okay, okay. No, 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 no. Gotta get an outro. Okay. Well, as we can see, the sting from the lionfish is extremely painful. If you are stung, seek medical attention as quickly as possible. You never know how your body is going to react to venom in a, in a situation like this. It's an invasive species. It's a fish. It's a fish that's very easy to come across here in the southern part of Florida and up and down the east coast of the United States. I'm Coyote Peterson, a safe distance. It's the most
Ben size bir şey söyleyeyim, bu adama bir bok olmadı ha bak şuraları hikaye.
Getting spiked by a lion
Ha, buralar hikaye, ben sana söyleyeyim. Bu adamın asıl acı çektiği video hangisiydi lan o?
Ya Tarantula Hawk ya da Bullet Ant abi. İkisi de çok fena.
Şu şu. Warrior Wasp'a mı ısırıyordu bu, neydi? Dur bakayım, bu muydu? Aa bu bu işte bu.
and its abdomen.
Adamın ağzına sıçıyor.
Now, one thing that I did notice was front like we did with the tarantula hawk,
O ne ya?
Bu adamın var ya içinden geçer içinden.
way to get this animal to sting me is we're gonna actually place the glass capsule inside of this net.
Bunu görsem şehri terk ederim.
Lan
Ne
And I'm gonna take,
evi yakarım.
ki bu?
are y'all mark the net.
<laughs>
See that? Good, you guys got that shot?
Baksana baş parmağı
I'm
Oha, ne kadar
gibi.
now going to remove the glass capsule and let the
büyük.
Bir de kurşun karıncadan galiba çok ağlamıştı bu.
wasp. Oh. Okay. The wasp is in the net. I wanna gently pin it, and I need to grab it right at the back of its
Karınca çiftliğim döneminde sürekli e, kraliçe karınca sanıp arıları bulup yakalayanlar vardı, eline falan alıyor. Tabii sokuyor yani, zehirli bir şey yok da çok acı veriyor. Hatırlıyorsun değil mi? Neydi? Ka- Velvet Wasp mı? Ne?
Ee, Cove, inek, Cove Velvet miydi?
Neydi ya?
Öyle bir şeydi abi.
Yani bir boktu işte. Vallahi hobiyi unuttuk ya ulan. İnanılmaz ya.
thorax.
Yazar chat'tekiler şimdi deli gibi izleyenler hatırlıyordur hala.
Got it. Perfect hold.
Dikkat et, alın lan alın. Zaten bok gibi çeviriyor ama. Bu arada dediğim video bu değil yani. Bunu izlemedim galiba ben önceden.
Okay.
Ha, Cove Killer.
Wow. There we have it.
Bak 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 bak.
Okay, I'm gonna have to do this quick. And that is about as good a hold as I am going to get.
Çok karizma be.
Karınca mı?
Whoa, look at that stinger.
<laughs>